Hepinize yeni bir videodan selam arkadaşlar. Ben Ahmet. Bugün yanımda Arda var. Hoş geldin Arda.
Bulduk kanka.
Bugün bir v bir videosu çekeceğim arkadaşlar.
on günden beri oyuna girmiyorum arkadaşlar yani bana inanmayın.
<laughs> Yalan yalan. Arkadaşlar biliyorum.
Sadece uzun var ha.
Ta tamam sadece A kapı işte. Ne zamandır video çekmiyordum biliyorum, farkındayım ama tam gaz artık videolara devam edeceğim. Şimdi hop sakin. Keşke bomba atmak olsa. Bombayı da yasakladı. Dedi ki ben dedi şey oynarım dedi. Bomba atarsam dedi fena olur dedi. Oo.
Söylem.
Zula kazandı.
Arkadaşlar bir haftadan beri oyuna girmiyorum.
Güzel bir. Bir haftadan bir
Biraz kolsuzum.
Bomba bölgelerini koru.
Bilgisayarım da çok kasıyor.
çok kasıyordur eminim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu evet dediğim gibi bir vs bir. Siz de yorumlara ve yazarak ve Discord'a gelerek videolara katılma şansı yakalayabilirsiniz. Değil mi Arda? Bilerek vurmadım ha. Gene bilerek vurmadım. Gene bilerek vurmadım. İstiyorsan B'ye git.
Yumuşat atamama gibi bir durum var şu an.
Bakayım şunun eline bir vereyim.
Bak.
Arkadaşlar benim de ikinci, bugünkü ilk maçım.
Zula kazandı.
Oo. Evet.
Bomba bölgelerini koru.
Şimdi arkadaşlar güzel bir video olacağını düşünüyorum. bir vs birler zaten sarıyor yani de.
Zaten bu da. O kadar önemli değil arkadaşlar.
Bu videoya bir elli like gelirse iki v veya bir v sekiz atabilirim. Arkadaşlar çok iddialıyım. bir v sekiz atacağım bu videoya. elli like gelirse.
Gladio kazandı.
Değil mi arada? bir v sekiz bence iyidir.
Bomba bölgelerini koru.
V sekiz mi iki V sekiz mi?
bir v sekiz.
Kanka. Yani sen bilirsin. Karşıda ben de olurum yani.
bir kar vs iki sukut. Ay bir kar vs sekiz sukut.
Ha.
Öyle artık.
Evet. Sen öyle artık ya. Bu ne arkadaşlar?
Zula kazandı.
Adam beni öldürüyor. Ya ben kolsuz değilim.
Ee, bot yani.
Bomba bölgelerini koru.
Bir de deagle atayım senin kafana, gel bakayım şuraya.
Çocuk on bak ben on günden beri oyuna girmiyorum ya.
Ben de yirmi günden beri yenimem var mı diyeceksin.
Yalan söyleme lan, dün canlı yayın açtı.
Aa, ifşalandık. Ben deagle dönüyorum.
Deneme, boş yapma, düzgün oyna. Aa ben ciddi kolsuzum he.
Of aman yarabbi.
Zula kazandı.
Arkadaşlar deagle'ımızı attık.
Ben kolsuzum. Ne?
<laughs>
Ben, ben oyundan çıkıyorum arkadaşlar.
Bomba bölgelerini koru.
Çıkma öyle bir şey yapma. Tabii ki şaka yaptı arkadaşlar.
Ama ben gerçekten kötü oynuyorum. Evet.
Olsun, gelişirsin.
As lan oğlum seni döverim.
<laughs>
Bak bana yemini bozdurma, bak işemiyorum. Abi bu ne? Gitmiyor ki.
Bütün hileleri hurdaları yapıyor.
Ha Allah şükür ya.
Kısaya geçiyor, öyle yapıyor ama gene alamayacak. Ben bilerek veriyorum beyler, şeref yok.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ben bunu eskiden nasıl öldürüyordum ya?
Neyse. Arkadaşlar bu videoya tam tamına elli like'da dediğim gibi bir vs sekiz çekeceğim. Çocuğa full deagle oynuyorum.
Ya bende hiçbir şey yok biliyor musunuz? Ekstra ekstra.
Oo.
Ekstra ekstra hiçbir şeyim yok benim.
Olsun.
Ya of.
Bomba bölgelerini koru.
Arkadaşlar abone olup like atmayı da unutmayın. Bunu da söylemiş olayım buradan. Biraz salayım hadi arkadaşlar. Bir iki.
Tamam nasıl ama. Ya arkadaşlar. Abi bir şey diyeceğim.
Oo helal.
Ben kolsuz mu olmuşum Minecraft oynuyor oynaya?
Arkadaşlar işte çocuk Minecraft oynuyor oynuyor.
Bomba bölgelerini koru.
Ya kanka ne oldu biliyor musun? Direkt elim şey, C T R L'ye gidiyor. C T R L zıplıyorum koşmak için.
Şöyle bir beş beş yapsın hadi.
Salmak malmak yok oğlum. <laughs> Kek var.
Bende bir tık, bende de bir tık kolsuzluk var.
Kol. Şu an, şu an kol. Tamam ben çok pis kolsuzum.
Deagle'a da ölürsen ne bileyim.
Oha direkt çıktı gibi öldürdü.
Devre.
Ama kanka on günden beri
Sen şimdi ama sen orada avantajlısın şimdi.
Roller değişiyor.
Biliyorsun değil mi?
ne avantaj ya. Arkadaşlar ben yenildim, ben noob'um tamam ya.
Bombayı kur ve patlat.
Göreceğiz.
Kanka ne oluyor? Ekstralar yok ya. yüzde yirmi beş silah çıkartmada üç bir yapamıyorum. Ya Deagle oynama.
Oo, helal lan. <laughs> Gel lan.
Kanka ne helal lan. üç şey zoom shot atamadım bile.
Bombayı kur ve patlat.
Ben sana A W P'li güzel bir zoom shot kralı yapayım, bekle. Arkadaşlar şimdi iyi izleyin zoom shot'ı. Şimdi ağzı açık kalacak, izle. <laughs> Sakin. Sakin ol. Çevir ya.
Ah be A W P ne alacak?
Bombayı kur ve patlat.
Onlara kere barbarar.
Verme bak, el verme. Vallahi küserim.
El vermiyorum ki oğlum ben. Neyse arkadaşlar bakalım. altı altı yapsın o sonra oynamaya bir başlayacak.
Lan nasıl vurdun öyle?
Gladio kazandı.
Bu arada cidden el vermiyorum ha.
Deagle oynamasan oğlum.
Bombayı kur ve patlat.
Deagle oynarsan tabii ki el alırım.
Oğlum ben Deagle'la almak istiyorum seni belki. Ben Deagle'cıyım.
İyi tamam arkadaşlar, yenirse kendisine.
Yenemeyeceği için her türlü her türlü Deagle'da bile alırım. Lan! Lan!
Gladio kazandı.
O çevirdi lan. <laughs> Comeback attı. Başlık. Comeback attı. Dermiş falan.
Bombayı kur ve patlat.
Neyse.
Come baçık attı. Come baçık.
Aynen aynen. Neyse arkadaşlar ben başlayayım biraz oynamaya. Deagle'ı sal bilerek veriyordum elleri de şimdi biraz daha ciddi oynamanın zamanı. Lan nasıl?
Gladio kazandı.
Hile, hack.
Hile var.
Bombayı kur ve patlat.
Bekle, kapıdan ışınlanayım mı kanka?
Kapının ışınlanmayı ben de biliyorum kanka.
Işınlanmamız.
K S C'ye basıyorsun.
Aa, ben öyle ışınlanmıyorum. Bende Spitec var. Az sakin. Gel ya aman. Bombayı da atamadım ki. Ya <laughs> maç gitti, maç gitti, maç gitti ya.
Gladio kazandı.
Abi ben niye bu kadar sandım?
Barak hile.
Bombayı kur ve patlat.
Sanmasaydın.
Bu video iptal arkadaşlar.
Yok öyle bir şey.
<laughs> Arkadaşlar e, yirmi like'da bunun intikamı gelecek.
Lan kolsuz time.
Aa. Hayır.
Gladio kazandı.
Abi hayır. Abi yenildim, yenil, yenildim ya.
Aldım yine.
Çok el verdim ki ben avantajlı tarafta. Neyse arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Yapacak bir şey yok. Hayatta kaybetmek de var, yenmek de var. Bizde kaybetmek oldu. Neyse kendinize iyi bakın. Dediğim gibi elli like'da bir ve sekiz çekeceğim. Ve yirmi like'da da bunun intikamı olacaktır, tamam mı? Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Like'da intikam mı? O hayır. kırk like'da intikama gelirim.
Hoşçakalın. Bay bay.